Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on üç Ocak tarihinde BİM'e gelecek olan SteelSeries'in Rival üç mouse'u alınır mı alınmaz mı? Bunun hakkında konuşacağız ve biraz mouse'tan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ee, mouse BİM'de iki yüz yirmi liraya satışa sunulacak arkadaşlar. Ee, özelliklerine geçmeden önce mouse'un normal fiyatının ne kadar olduğunu size göstereyim arkadaşlar. İnternette, e, baktığınız zaman üç yüz elli liraya ortalama he, satılıyor diyebilirim. Ve özelliklerine geçecek olursak arkadaşlar, şöyle aşağı inelim. Ürün açıklaması. Ee, sensör hassasiyeti. Hassasiyet sekiz bin beş yüz C P I değerine sahip hassasiyeti var. Maksimum hız üç yüz I P S. Düğme altı tane programlanabilir düğmeye sahip. Yani buna istediğiniz özelliği atabiliyorsun, atayabiliyorsunuz şu düğmelere arkadaşlar. Şuradaki düğmelere. Ee, altı milyon tıklama ömrüne sahip. Gayet iyi bir tıklama ömrü. Ee, R G B ışıklandırmaya sahip gördüğünüz gibi. Bunları yazılım sayesinde değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz rengi koyabiliyorsunuz arkadaşlar. yetmiş iki gram da ağırlığı mevcut. Ee, ergonomik bir yap-, yapıya sahip arkadaşlar. Mouse'u tutuşunuz nasıl olursa olsun uzun süreli deneyiminiz için gerçek his, e, ve kabiliyet sunuyor. E, dahili belleğe sahip. Oynadığınız oyunlar için veri okuma hızı, düğme atamaları maksimum beş C P I kadar ayarlarınızı doğrudan kaydetmenize olanak sağlar. Bu da çok güzel bir özellik arkadaşlar. Sonuç olarak arkadaşlar gayet alınabilir bir mouse. Burada bizim yüz yirmi lira gibi bir kazancımız oluyor. Ee, tabii bunu bulma sıkıntısı falan da var. Çünkü kısıtlı gelecek her şubeye birkaç tane diye düşünüyorum. Ee, bu yüzden erkenden şubelerde beklemekte fayda var almak isteyenler için. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.